Çok adımlı işlemlerle etkinlik yapmak isteyen Mustafa öğretmen dört erkek ve dört kız öğrenci seçerek bu öğrencilere aşağıdaki kartları vermiş. Mustafa öğretmen erkek öğrencilerinden kartlarını aşağıdaki gösterilen mavi bölmelere, yani şuralar bir, kız öğrencilerinden kartları aşağıda gösterilen pembe bölmelere koymalarını istemiş. Yani şöyle olacak: bir artı bir bölü iki çarpı bir artı bir bölü üç çarpı bir artı bir bölü dört çarpı bir artı bir bölü beş. Hangi öğrenci kartını farklı bir bölmeye koyduğuna göre çok adımlı işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Burası üç bölü iki çarpı burası dört bölü üç çarpı burası beş bölü dört. Burası da altı bölü beş. Sadeleşenleri götürelim. altı bölü iki olur cevabımız, yani üç. Doğru cevap C seçeneği. Kartlar verilmiş. Kartları yerlerine konulması isteniyor soldan sağa doğru sırasıyla. Örneğin birinci paranteze Ali ve Ahu koyuyormuş. O halde bir eksi bir bölü altı çarpı iki eksi iki bölü beş çarpı üç eksi üç bölü dört çarpı son olarak İrem dört eksi beş bölü üç. İşlemimizi yapalım. bir kere altı altı, altıdan beş çıkar, bir çıkarttık. beş bölü altı oldu burası. Çarpı iki kere beş on, ondan iki çıkarttık. sekiz bölü beş oldu burası. Çarpı üç kere dört on iki, on ikiden üç çıkarttık. dokuz bölü dört oldu burası. Çarpı dört kere üç on iki, on ikiden beş çıkarttık. yedi oldu burası. yedi bölü üç. Şimdi sadeleşenleri götürelim. beşler gitti burada. dört ile sekizi sadeleştirdik. Burada iki kaldı. iki ile altıyı sadeleştirdik. Burada üç kaldı. üç ile dokuzu sadeleştirdik. Burada da üç kaldı. üç ile üçü sadeleştirdik. Sadece yedi kaldı sonuç olarak. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Birinci havuza iki bölü yedi sayısı atıldığında diyor. Üçüncü havuzdan çıkan sayıyı soruyor bize. Öncelikle iki bölü yediyi attık. Sayıya dört ekle diyor. yedi kere dört yirmi sekiz, iki daha otuz bölü yedi. beşi bulduğun sayıya böl diyor. O halde otuz bölü yediyi beş bölü otuz bölü yedi diyelim. beş aynen kalacak. otuz bölü yediyi ters çevirip çarptık. yedi bölü otuz oldu. Sadeleştirirsek yedi bölü altı sonucunu elde ederiz. En son bulduğun sayıyı üçten çıkar demiş. üç eksi yedi bölü altı diyelim. O da on sekiz eksi yedi bölü altı olur. Sonucumuz on bir bölü altı bulunur.
Birinci havuza üç bölü beş sayısı bırakıldığında beşinci havuzdan çıkan sayıyı buluyor, bulunuz diyor. üç bölü beşi ekledik. E, sayıyı ikiden çıkar demiş. ikiden çıkartalım bu sayıyı. iki kere beş on. ondan üç çıkarttık. yedi bölü beş oldu sayımız. dördü bulduğun sayıya böl diyor. dört bölü yedi bölü beş diyelim. Birincisi aynen kalır. İkinciyi ters çevirip çarptığımız zaman beş bölü yedi olur. Bu da yirmi bölü yedi olur. En son bulduğun sayıya bir ekle diyor. Buraya bir ekleyelim. O halde bir kere yedi yedi. yirmi yedi bölü yedi olur. on sekizi en son bulduğun sayıya böl diyor. O halde on sekiz bölü yirmi yedi bölü yedi olur. on sekiz aynen kalır. yirmi yedi bölü yediyi ters çevirip çarpalım. yedi bölü yirmi yedi oldu. Sadeleştirelim. üçe böldüm altı. üçe böldüm dokuz. Daha sonra ikiye böldüm. üçe böldüm iki. üçe böldüm üç. Sonucumuz on dört bölü üç oldu. En son bulduğun sayıyı beşten çıkart demiş. O da on beş eksi on dört bölü üç olur. O da bir bölü üç sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız A seçeneği bulunur. Bir yüzünün alanı kırk dokuz bölü altı santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki karton kare, kare şeklindeki altı eş parçaya ayrılmış ve herhangi bir parça artmamış. Kare şeklindeki kartonlar aralarında boşluk bırakılmadan birleştirilerek şekil oluşturulmuş. Bu şeklin çevresini soruyor. O halde kırk dokuz bölü altıyı altıya bölelim. Birincisi aynen kalıyor. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Bu da bir bölü altı olur. Bu da kırk dokuz bölü otuz altı oldu bir tanesinin alanı. Alanı buysa bir kenarı yedi bölü altı olur. Demek ki her birinin bir kenarı yedi bölü altı. Kaç tane kenarımız var ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O halde yedi bölü altıyı on iki ile çarpalım. Sadeleştirelim. Burası iki olur. yedi ile de ikiyi çarparsak on dört sonucuna ulaşırız. <clears throat> Alanı seksen bir bölü onmuş. on eş parçaya ayrıldığı için seksen bir bölü onu ona bölelim. Yani bir bölü onla çarpalım. O da seksen bir bölü yüz olur. Bir tanesinin alanı. Bir kenarı ise dokuz bölü on olur. Çünkü karesi seksen bir bölü yüz olmuş. Bu şeklin çevre uzunluğunu soruyor. Çevre uzunluğunda kaç tane kenarımız var hesaplayalım. Şuradan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç tane normalimiz var. Şimdi şu kenarları sayalım. Şurası bir, şurası iki, şurası üç. O halde buraya üç eklersek on altı olur. Şimdi dokuz bölü on ile on altıyı çarpalım.
Sadeleştirme yapalım. ikiye bölelim her iki tarafı. sekiz bölü beş olur. dokuz kere sekiz yetmiş iki bölü beş olur. Şimdi iki ile genişletelim. O da yüz kırk dört bölü on olur. O da on dört virgül dörde eşit olur. Doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Deneklere olumlu ya da olumsuz etkileri ve etkileme oranları aşağıda gösterilmiş. İlaçlardan iki doz içildiğinde ilacın etkisi etkileme oranının karesi kadar, üç doz içildiğinde etkilenme oranının küpü kadar olmaktaymış. Bir deney K ilacından iki doz olduğu için bunun karesi kadar. O halde on altı bölü seksen bir olur. Karesi olduğu için pozitif. Üçüncü dozdan L ilacından üç doz verilmiş. Küpünü alalım. O da sekiz bölü yirmi yedi olur. Etkilenme oranlarının toplamını soruyor. on altı bölü seksen bir artı sekiz bölü yirmi yedi. üç ile genişletelim burayı. on altı bölü seksen bir artı yirmi dört bölü seksen bir topladığımız zaman kırk bölü seksen bir olur. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Etkilenme oranları verilmiş. iki doz içildiğinde etkilenme oranının karesi, üç doz içildiğinde küpü kadar oluyormuş. K ilacından iki doz dediği için karesini alalım. O da yirmi beş bölü altmış dört olur. L ilacından üç doz demiş. Küpünü alalım. O da bir bölü sekiz olur. M ilacından üç doz diyor. Küpünü alalım. O da e, eksi yirmi yedi bölü altmış dört olur. Bize toplamlarını sormuş. yirmi beş bölü altmış dört artı sekiz ile genişletirsek sekiz bölü altmış dört eksi yirmi yedi bölü altmış dört olur. Hesaplarsak şurayla şurası eksi iki olur. sekizden iki çıkartırsak altı bölü altmış dört olur. Bu da üç bölü otuz iki olur. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur.